Alya'cığım, Alya'cığım, Alya'cığım. Ay göremedim Alya. Aa! Alya, Alya, Alya dur Alya. Aa! Ali böyle mi oynuyorduk? Böyle mi oynuyorduk? Böyle mi oynuyorduk? Böyle mi oynuyorduk? Ali böyle oynamıyorduk ama. Böyle oynamıyorduk. Aa! Dur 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 dur. Hadi sırala bakalım. Lobutları sıralıyoruz. Alya'cığım. Ama Ali sıralamadan vurulmaz. Sıralamadan vurulur mu canım? Hadi bakalım. Sıralamadan vurulur mu hiç? Sırala bakalım. Anlamıyorum ama Alya. Seni konuşarak anlatır mısın? Konuşarak anlatır mısın? Konuşarak. Alya, ne yapıyorsun Alya? Aa. Alya'cığım, Alya'cığım, Alya'cığım. Aa.
Topa dedi, topa.
İşte yerleştir bakalım. Düzenli oyun oynayacağız. Hadi bakalım.
Sen yap.
Bir şey diyeceğim. Temin yaptın ya. Çok güzel yaptın. Tekrar yapar mısın? Hani vurdun ya hepsini bir kere de. Aynı performansı istiyorum senden. üç iki bir yapabilirsin. üç iki bir. Ama boşluk bırak aralarında. Boşluk bırak aralarında.
Şöyle boşluk mu?
Bak bir tane daha gönderiyorum. Diz onları. Yani ya da istediğin gibi yap. Ama ben öyle göstermemiştim. Benim gösterdiğim o şekil değildi. Sen kendi istediğin gibi yap. Böyle vurabilecek misin onları? Bayağı asker yaptın onları Ali. Asker gibi oldu onlar. Topu al. Topun arkanda topunu al. Şunu kaldıralım şuradan. Evet Alya, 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 Alya nasıl göstermiştim? Bak burayı çizgi yapalım, tamam mı? Şu alanın şurası çizgi olsun. Onu geçmeyelim. Gel bakalım. Evet. Evet. Hazır mısın?
Güzel.
Tamam. Yavaşça hizala. Hizanı al. Ve yavaşça yerden yakın. Aa, olmadı bu, olmadı bu, olmadı bu, olmadı. Hayır olmadı. Bir daha, bir daha, bir daha. Geliyoruz. Alya'cığım, Alya'cığım sakin bir şekilde Alya, sakin. Aa, bir tane. Aa! Ayağınla vurdun. Ayağınla vurdun. Görmedim sanma, ayağınla vurdun. Topla vuracağız anneciğim. Topla vuracağız. Ayağımızla değil. Ayağımızla değil Alya. Aa, Alya, Alya. Biz bu oyunu baştan oynayalım.
Başarılı.